Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Maslak 1453'te 4+1 bir dairedeyiz. Dairenin sahibi Çinli bir müşterimiz ve Türkiye'de yaşıyorlar uzun yıllardır. Harika Türkçe konuşuyorlar. Küçük de bir bebekleri var. 4+1 bir daireyi 3+1 bir daireye çevirdik. Banyolarını tamamıyla yeniledik ve kocaman L şeklindeki balkonun bir kısmını sadece çocuk oyun alanı olarak tasarladık. Çok güzel duvar kağıtları kullandık. Çok farklı mermerleri bir arada kullandık. Bütün bu detayları birazdan göreceksiniz. İzlemeye devam edin. 4+1 bir dairedeyiz şu an. Aslında bu daireyi 4+1 tercih etmemizin sebebi ebeveyn yatak odasını biraz daha büyütmek istememizdi. O yüzden onun yanındaki odayı ebeveyn yatak odasına dahil ettik. Bunun haricinde burada köklü olarak istenilen değişiklik girişte zeminde kullanılan malzemeydi. O seramiği değiştirmemiz istendi ve banyolarda genel bir tadilat yaptık. Şöyle zemindeki seramiği göstereyim. Böyle biraz daha doğal damarları olan bu Kütahya seramiğin bir seramiği ve bunları olabildiğince büyük tercih ettik. 120'ye 120. Buradaki algıyı biraz daha genişletmek, yansıtıcı yüzeyleri arttırmak için. Aynı şekilde banyolarda da böyle bir değişikliğe gidildi. Tüm seramikler söküldü ve yerini daha beyaz, açık, yansıtıcı yüzeyleri arttıracak dokunuşlar yapıldı. Onun haricinde girişte bir vestiyer alanımız vardı. Aslında biz bu dolabı kaldırıp atmadık. Bu dolabı kullandık. Sadece bu dolaba kapak yaptık. Kapaklarında aynalar var. İçerisinde eski malzemesiyle duruyor. Yani aslında ufak bir dokunuş yaparak buradaki algıyı tamamıyla değiştirdik. Burada aynalarımız var. Kenarında bir çerçevemiz var ve bu çerçevenin arkasında da bir gizli aydınlatma var. Biliyorsunuz ben gizli aydınlatmaları seviyorum. Ve burası yine bize içeride hangi renkler, hangi malzemeler bir arada kullanılmış onu gösteriyor. Bu arada bu evdeki bu olumlu enerji, gördüğünüz bu güzel enerji aslında biraz bu mavi renkten kaynaklanıyor. Maviyi çok kullandığımız bir proje. O yüzden böyle farklı bir rengi tercih edişimiz beni daha çok heyecanlandırdı. Burada çok güzel bir duvar kağıdımız var. Bu duvar kağıdı Çin'den geldi. Tamamıyla nakışlı. Böyle detaylarına bakabilirsiniz. Ve biz bunu bayağı bir bekledik.
Çok değişik, çok farklı bir etki yarattı. Burada böyle sanki bir poster varmış gibi. Bunu yerine özel sipariş ettik. Böyle uzaktan bakabilirsiniz. Ve demin detaylarını gösterdiğim bu nakış duvar kağıdı aslında ana kapının arkasında kalıyor. Ancak salondan da gözüktüğü için bizim için önemli ve kuvvetli bir duvar. Ve girişte salonla girişin ayırdığı böyle küçük koridordayım. Burada da güzel bir ayna alanımız var. İçinde gizli aydınlatma var. Fakat bu aydınlatma bu sefer bizim yüzümüze doğru yansıyor ve çıkarken kendimizi daha net görebilmemiz için. Arkada da ayna olduğu için burada çok güzel bir sonsuzluk etkisi aslında yaratılmış vaziyette. Burada bir dresuar alanımız var. Görüyorsunuz. Çekmeceleri var. Ve dresuar alanının üzerinde biz mermeri bu sefer blok olarak aldık ve bloktan arta kalan plakadan pardon arta kalan parçaları da böyle dresuarın ve birazdan göreceğiniz konsolun üzerine de parça olarak ayırmış olduk. Böyle değerlendiriyoruz her türlü parçayı. Burada bir de böyle güzel bir oturma alanımız var. Yani ayakkabı giyerken, çünkü burası geniş bir alan. Burada da biliyorsunuz dairede genellikle mavi mavi tonları üzerinde bir çalışmamız oldu. Duvarlarda da böyle bir duvar kağıdımız var. Hem o demin göstermiş olduğumuz duvar kağıdının detayları da var burada. Aynı zamanda salonun tavanına da çok benziyor. Aslında aynı duvar kağıdı değil. Ama ayırt etmek gerçekten zor. Biliyorum salonu çok merak ediyorsunuz ama salona girmeden önce şöyle bir mutfağa bir göz atalım. Bakalım orada neler yapmışız. Biraz onlardan bahsedeyim. Müşterimin ısrarları üzerine mutfağa dokunmama kararı aldım. Çünkü eğer ki mutfaktaki zemini değiştirirsem buradaki bütün dolapları kaldırmam gerekiyordu. Bütün tezgahı yıkmam gerekiyordu. Bunların hepsinin baştan yapılması gerekiyordu. Hani masraf çıkmasını istemediğim için burayla ilgili çok ciddi bir dokunuşta bulunmadık. Bu benim ısrarımdı. Bütçeyi organize etmek için. Ama ne yaptık? Burada böyle köşe bir alanımız vardı ve müşterimin mutfak cihazları olduğu için onlar için böyle aynı rengi tutturmaya çalışarak köşe raflar yaptık. Bunlar olabildiğince aslında ürün almış oldu. Bizim işimize yaradı. Bir de buradaki alana, hatta Instagram'da da size sormuştum hangisi diye. Hatta versiyonlarını da aşağı koyayım o mu bu mu diye. Biz daha sonra bu tercih ettik. Çünkü burada yaşayan ailenin bir bebeği var ve o bebeğin de burada rahatlıkla mama sandalyesiyle yemek yiyebilmesi için burayı böyle bar olarak düşündük. Buraya böyle bir tezgah alanı yaptık. İki tane de böyle sandalyemiz var burada.
Ve biliyorsunuz duvar kağıdı ve perde konusunda çok hassasım. Burada seçtiğimiz perdeyi göstermek istiyorum size. Şöyle detayına bakalım beraber. Burada ceviz bir malzeme kullandığımız için böyle hafif bronz parıltıları olan böyle bir tül kullandık burada. Üst kısmında bir şey yok fakat alt etek kısmında daha çok yoğunlukta. O yüzden uzaktan baktığınız zaman bu tezgahın altında bu deseni görebiliyorsunuz. Şöyle geri göndereyim. Şöyle. Bir de bu üzerinde gördüğünüz baklava desenleri andıran bir duvar kağıdı seçtik. Novamur bunun markası. Böyle güzel bir duvar kağıdı. Hem de 3 boyutlu bir yapısı var. Ben bunu çok beğendim. İlk defa bu markayı kullanıyorum. Ama hoşuma da gitti. Vinil olduğu için uygulaması da rahat. Güzel bir duvar kağıdı. Aynı zamanda temizlemesi de çok zor değil. Burada aydınlatma olarak ne yaptık onu göstermek istiyorum. Aydınlatma olarak böyle sarkıt bir aydınlatmamız var. Bu arada aydınlatmalarla ilgili de derin bilgi alabileceğiniz bir videomuz var. Onun da linkini köşeye bırakıyorum. Onu da izleyerek aydınlatma seçmekte size yardımcı olabilir bu videomuz. Onu da söyleyeyim. Tamam, siz daha fazla bekletmeden salona alıyorum o zaman. Beni takip edin. Evet, geniş bir salon alanı görüyorsunuz. Bu genişliğin sebebi aslında burada L şeklinde büyük bir balkon var ve biz bu balkonun bir kısmını, yani salondan çıkış kısmını yemek odası olarak değerlendirdik. Dolayısıyla burada olması gereken yemek odası kısmı oraya taşındığı için burada böyle geniş ferah bir alanımız olmuş oldu. Şimdi hemen bu tarafa doğru dönüyorum. Burada gördüğünüz gibi güzel bir mermer plakamız var. Aldığımız plakaları doğru değerlendirebilmek için böyle parçalar yaptık. Hepsinin arkasında gizli aydınlatmalar var. Aralarda derzli panellerimiz var. Aralarda aynalarımız var. Ve buradaki bu malzeme zenginliğiyle birlikte burada böyle güçlü bir dikey duvar yaratmış olduk. Tam ortadaki plakamız biraz daha geniş ki onun üzerinde televizyon olduğu için onu geniş tuttuk ve burada böyle gördüğünüz gibi içinde hafif gri, mavimsi gri, işte bejli damarları olan ve böyle bir akıntısı olan bir mermer görüyorsunuz. Biz bunu görünce bu bize huzur verir, bizi mutlu eder düşüncesiyle seçtik müşterimle beraber. Biliyorsunuz ben farklı malzemeleri bir arada kullanmayı seviyorum ve o zaman aslında her şeyin daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Burada da altta küçük bir kutumuz var. Burada da aradaki o panellerle eşleşmesi için derzli kapaklarımız var. Bunlar basaç olarak çalışıyorlar.
Bu arada göstermeden edemeyeceğim. Müşterimiz inanılmaz güzel dekorasyon ürünleri almış. Çok sıra dışı. Çünkü bunlar Çin'den geldi yine hepsi. Burada bizim oturma düzenimizden bahsedeyim biraz. Oturma düzenimizde geniş bir koltuğumuz var karşıda. Burada da böyle aynı koltuğun tek koltuğu sanki böyle daha uzanma versiyonu gibi ikinci bir koltuğumuz var ve berjerlerimiz var. Orta sehpamızda böyle yeşilimsi bir, biz bunu yani çok fazla mermer baktık. Beraber buna çok vakit ayırdık. Ve buradaki bu güzel deseni bayıldık, çok beğendik. O yüzden bu mermeri tercih ettik. Yemek masasının üzerinde daha geniş bir şekilde o büyük deseni görebilirsiniz. Kalan parçalarla da orta sehpa, girişteki dressuarın üzeri ve konsolun üzerine parçalar ayırmış olduk. Bu arada köşede kocaman bir kolon alanımız vardı. Bu alanı da kitaplık olarak değerlendirdik ve buraya mermerden bir çerçeve yaptık. İçinde de mobilya var gördüğünüz gibi. Mobilyanın üzerinde de yine gold detaylarımız var evin konseptinde olduğu için. Şöyle. Arkada yine derzi ünitemiz var. Aslında her mobilyada birbirinden detaylar barındırıyor yaptığımız bütün tasarımlar. Bu sayede aslında siz farkında olmasanız bile gözünüz o ilişkiyi kurabiliyor. Bunu ben çok seviyorum. Tabii ki gizli aydınlatmamız var burada da. Çünkü televizyon izlerken örnek veriyorum. Sadece bunu açarak izleyebilirsiniz ya da yine televizyonun arkasındaki ışığı sadece kullanarak izleyebilirsiniz. Farklı seviyelerde ışık kullanımı bence bir evde çok önemli. Biz buna çok önem veriyoruz. Böyle güzel bir köşeye sahip olmuş olduk. Ve burada ortada böyle puzzle şeklinde bir orta sehpamız var. Demin detaylarını göstermiştim. Şimdi şöyle görebilirsiniz. Aralarında da bunları tutan böyle metal plakalarımız var. Metal ayakları var. Daha önce koridorda Trussardi'nin bir kağıdından bahsetmiştim. Effinger'in yeni serisinde ve kullanmayı çok istiyordum. Bu projeye kısmet oldu. Çok güzel böyle gökyüzü görünümlü bir duvar kağıdı var. Aslında bu duvar kağıdının farklı renkleri de var ama mavisi tam bir gökyüzü efekti veriyor. Onu tavana kullandık. Ve fark edersiniz ki size de bahsettiğim o koridordaki Trussardi ile çok benziyor. Onun daha iki boyutlu olanı diyebilirim ve çok güzel bir etki yaratmış oldu. Hafif sedefli içerisi. Gördüğünüz gibi burada yine dikine efektler var. Buradaki yükseklik algısını biraz daha arttırmak için. Ve kılıç aydınlatma diyorum ben buna. Bu aydınlatmaları çok seviyorum. Bunların gördüğünüz gibi içerisinden dikkat ederseniz hem aşağıya hem yukarıya ışık veriyorlar. Ve altında kristalli olan versiyonu da seviyorum. Olmayan versiyonu da çok güzel duruyor. Burada bir büyük bir küçük iki tane aydınlatma tercih ettik. Şimdi size koltukta çok güzel bir detay göstereceğim. Bu koltuğu beni daha önceden takip edenler hatırlarlar. Nurol Life projemde de kullanmıştım bu koltuğu. Aralarında ince deri parçalar var. Ve burada ben deriyi mavi olarak tercih ettim. Yine böyle lacivert bir deri. Çok tatlı bir etki yarattı. Bu kumaşı da çok seviyorum.
Hatta burada bütün şeylerin, yastıkların biyelerini de yine böyle mavi deriyle devam ettik. Bu tip detaylar çok önemli hep bir arada. Bir de tekli koltukları göstermek istiyorum, berjerleri. Berjerlerde de çift renk çalıştık. Ayaklar gold. Üstlerinde de arkası yine mavi deri. Ön kısmı da yine koltukların kumaşıyla aynı kumaş tercih edildi. Hadi şimdi test edelim bakalım rahat mıymış koltuk? Zaten rahatlığından emin olmadığım hiçbir ürünü müşterime tavsiye etmiyorum ve gerçekten çok rahat. Bu arada evi süsleyen müşterilerime bayılıyorum. Bu müşterim de gerçekten çok zevkli. Çok güzel iç mekan bitkileri almış. Bence çok güzel duruyorlar. Siz ne diyorsunuz? Aşağıya yorumlarda benimle paylaşın. Ev içerisinde bitki sizce tercih edilmeli mi, edilmemeli mi? Siz olsanız tercih eder misiniz? Arkada gördüğünüz duvara geçmeden önce tavanda ufak bir değişikliğimiz daha var. Gördüğünüz gibi spot aydınlatmalarımız var. Onları da içleri gold olanını tercih ettik. Buradaki konsepte uyması anlamında böyle detaylarına bakabilirsiniz. Biraz daha yansıtıcılığı fark fazla oluyor. Güzel durdu. Ben ilk defa kullandım ama beğendim çok. Aynı zamanda yatak odasında da göreceksiniz. Orada da kullandık. Çok beğendik çünkü. Bu arkamda artık buna tamamlayıcı duvar gözüyle bakabilirsiniz. Evet, ana bir televizyon ünitesi duvarımız var. Büyük bir görkemli bir kütüphanemiz var ve burası da bütün detayları hafif hafif barındıran daha sade, tamamlayıcı bir duvar gözüyle bakıyorum ben buraya. Burada yine Çin'den gelen çok güzel dekorlarımız var. Size güzel bir haber vereyim. Çok yakında bunlar satışta olacaklar. Geldikleri zaman size tanıtımını yapacağım. Çünkü gerçekten çok güzel duruyorlar ve bizde böyle şeyler şu an henüz yok. Burada küçük bir konsol alanımız var. Böyle ıvır zıvırı koyabileceğimiz. Bunun üzerinde yine aynı mermerden kullandık. Parçamız kalmıştı. Yine böyle derzi detaylarımız var. Arka duvarda olduğu gibi. Burada da yine gold parçalarımız, aynalar. Aynı televizyon ünitesindeki detayların tamamı burada da var. Ama burada daha iki boyutlu, daha aydınlatmasız bir yüzeye yerleştirilmiş vaziyetteler. Burada şimdi bana soracaksınız bu <laughs> niye bu kadar yukarı asılmış diye. Ben de bunu müşterime sordum, niye bu kadar yukarı astık bunu diye. Dedi ki burada saksılarım var. Buraya eşim bana çok güzel çiçekler alacak. O yüzden burası dolmuş olacak dedi. Ben dedim güzel fikir. Evet, şimdi biraz perdelere bakalım yakından. Perdelerde çift renk kullanıldı. Burada biliyorsunuz mavi ve bej.
Kombin olarak bu odada yer alıyor. Ve burada da böyle ipek, benim daha önce Büyük Yalı projemde de kullandığım perdenin aynısı kız odasında kullanmıştım. Böyle aslında bunlar toplu olarak da kullanıldığı zaman çok güzel duruyorlar. Sanki böyle son 4 pilesini farklı bir malzemeyle yaptığımız zaman benim çok hoşuma gidiyor. Ve böyle akışkan, kendi içinde hafif parıltısı olan bir tül perde tercih ettik buraya. Bu arada buraya resmen uçarak geldik. İnanılmaz rüzgarlı bir gündeyiz. O yüzden ses için lütfen kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyoruz. Şöyle yemek odası kısmına geçelim. Bu balkon tamamıyla kapatıldı. Burası tamamıyla artık evin içine dahil edildi diyebilirim. Ve bu demin size bahsetmiş olduğum mermer masa burada. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle değişik bir deseni var. Şöyle bakabilirsiniz. Aslında bizi Instagram'dan takip ederseniz bu plaka seçimlerimizi nasıl yapıyoruz, nasıl karar veriyoruz, hepsini tanıklık etmiş olursunuz. Tüm süreci Instagram'dan paylaşıyoruz. Koltuklarımıza gelelim, sandalyelerimize daha doğrusu. Sandalyelerimizde de yine deriyle kumaşı bir arada kullandık. Deri de yine mavi deri, dilimli bir yapımız var. İçinde ise hem koltukların kumaşına benzeyen bir kumaş çeşidi ve içerisinde de böyle hafif mavi detayları olan bir kumaş tercih edildi. Kumaş seçimlerinde özellikle döşemelik nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmek isterseniz çektiğimiz videonun linkini de yukarı bırakıyorum. Oraya bakarak döşemelik kumaş seçiminde nelere dikkat edilir, nasıl seçilir öğrenebilirsiniz. Müşterimiz burada yemek servis ederken yemekleri ısıtabileceği bir alan istedi bizden. Böyle kör bir dip alanımız vardı. Orayı daha çok böyle tezgah, altında böyle depolama alanları olan bir mobilya yaptık oraya. Ve ona kombin olarak da burada daha yüksek boyda olan bir mobilyası var. Buraya malzemelerini koyabiliyor. Burada özel bir depolama alanı, bayağı bir de eşya da var içerisinde, alabiliyor. Buradaki detaylar da yine salonun detaylarının devamı gibi. Burada da üzerine özellikle cam koyduk ki burada hani pişirme işlerini yapabilsinler diye. Hazır buradayken size perdeyi de göstereyim. Bunu biliyorsunuz, ben daha önce de kullanmıştım lavender projemde misafir odasında. Ben bu perdeyi çok seviyorum. Aslında tül ve geçirgenliği de böyle çok fazla değil. Hani hem tül hem fon gibi tercih edilebilir. Çok güzel bir etki yaratılıyor. Özellikle de böyle uzun mekanlarda.
Masanın kenarlarını böyle hafif yumuşattık ve masanın ayağı da aynı şekilde onun tersine böyle dairesel olarak geliyor ve burada da çizgiselliği yakalamak için içerideki bacaklarına da böyle bir detayımız var. Bu detayı birazdan aydınlatmada da göreceksiniz. Aydınlatmada da böyle yine çizgisel bir detayımız var ve şunu dinletmek istiyorum size. Ve güzel ve doğru kristal kullanıldığı zaman aydınlatmalarda inanılmaz güzel sesler duyabilirsiniz. Bu arada bahsetmiştim videonun başında L şeklinde büyük bir balkon diye. Şimdi gelin diğer tarafına da şöyle bir göz atalım. Detaylarına zaten sonradan bakacağız. Şöyle geçeyim. Bakar mısınız? Kocaman. O zaman şu ilerideki Ferrari'ye kadar şöyle bir gidelim bakalım. Burası yine salonla alakalı olduğu için böyle oturma alanı olarak düşünüldü. Hani böyle bir kahve içmelik bir alan olarak ama öğleden sonra burası çok güneş oluyor. Belki sabah daha keyifli olabilir. Duvarda yine Çin'den gelen güzel dekoratif ürünlerimiz var. Ve harika stickerlar var tabii ki duvarlarda. Birazdan göreceğiz. Bakar mısınız? Bunların hepsi sticker ve çok çok güzel olmuş buralar. Burada böyle hafif küçük bir yürüyüş alanı, <laughs> spor alanı. Ve burası gördüğünüz üzere evin en miniğine ait bir alan. Aslında onun için böyle bir ev tercih edildi. Burada büyük bir geniş bir cephemiz olduğu için burada daha çok store tercih ettik. Ve Ferrari'den itibaren de evin en miniğinin, ki zaten onun odasının çıkış noktası burası. Özel oyun alanı burası. Ona ait böyle çok güzel ayrı bir ev var burada. Salondan çıkışı gördünüz zaten. Misafir odasından da buraya çıkış var. Burası çocuk odası. Buradan da çıkış var. Ve en son olarak ebeveyn yatak odası ve yanındaki odadan çıkış vardı. Fakat yanındaki odayı ebeveyn yatak odasına da dahil ettiğimiz için ebeveyn yatak odasının çift çıkışı olmuş oldu bu balkona.
Move my body back and forth. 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 Move my body.